Merhaba arkadaşlar, yine bir hayat fıkrasına hoş geldiniz ya. Herkes ya, herkes bir gün gidecek ya. Sanki hiç gelmemiş gibi, doğmamış gibi ya. Arzular, hevesler hep yarım kalacak ya. Sanki hiç olmamış gibi. Geriye baksan hepsi birer anı kalacak ya. İnsan ya, farklı yapan affettikleri, güçlü yapan sabrettikleridir ya. Kendisi yapan da vazgeçtikleridir ya. Böyledir insan türlü, çok türlü insan vardır. İnsana benzeyen yaratıklar vardır ya. Onlar ya fındık kadar beyin olup da fındık kadar çuvalı olan vücudu olanlara söylüyorum ya. Onlar aynen böyle ya, balon gibi. Vurunca ses bile gelmez ya. Ama içi dolu insanlar var. Kaliteli insanlar var ya. Vurunca ses gelecek kardeş ya. Hani gevşek olmayın, esnek olmayın. Olay bu ya. Olay bu. Ve kimsenin yedeği olmayın. Afyonlu Hakan tarzıyla farklı atan saygılar.